Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Sizlerle birlikte.
Ne yapacağız? Çocuklar, Efe ev ayakkabısı aldık.
Anne.
Ama ters giyiyorsun çünkü. Bir otur bir daha. Otur. Ters giyiyorsun.
Bu ne?
Hayır, o, evet diğer ayağına, diğer ayağına. Ötekine. Hayır, öteki ayağına oğlum. Evet.
Mesela onu giymiyoruz.
Arkadaşlar görsün, evet. Bakayım. Sen giyemiyorsun bence. Kalk ayağa, ayağa kalk.
Şey yapıyor bu.
Ne yapıyor? Gayet güzel oldu işte. Orada denemiştik mağazada. Evet, bunu da giy bakalım.
Burada isim yazma yeri var gördün mü?
Evet, ismini yazar istersen. Rahat mı Efe?
Orada denemedik mi?
Denedi. Rahat da o yüzden aldım zaten.
Hadi.
Bak bakalım, dolaş.
Pitik pata, pitik pata.
Arkadaşlar görsün. Bundan sonra evde bunu giyeceksin. Anlaştık mı?
Ne?
Ayakların üşümesin, evde bunu giyeceksin.
Pitik pata, pitik pata, pitik pata, pitik pata.
Çok güzel oldu. Arkadaşlara boyama kitabını gösterecek misin?
Arkadaşlar Efe yok.
Efe saklandı. Biz de o zaman Efe saklanmışken boyama kitabıyla oynayalım.
Arkadaşlar kapağı çok güzel gözüküyor.
Çocuklar. Ne bu, Şimşek McQueen mi?
Şöyle. Evet şimdi şimşek McQueen şimdi
Şimşek McQueen. Bak. Anne ben bunu görmüştüm. O yüzden aldım.
Evet. Hadi gösterelim arkadaşlara.
içinde simli çıkartmaları var.
Bakın.
Böyle parlıyor.
Çocuklar çok güzel.
Bir sayfa değil mi?
Kaç tane var sticker, say bakalım.
Bir, tamam 1, 2, 3, 4,
Kaç tane var? Evet. 5
5, 7,
6
6
6, 8,
7
7.
7, 8, 9.
Aa, 10 yok.
9. 9 taneymiş. Bak böyle boyama yapacaksın.
Evet dur bakayım.
Bana en kolayı
Şimdi bir tane sayfa seç, boyayalım.
Bu içi bayağı zormuş. Ben şey zannediyordum.
Tüm sayfalara bakalım.
bu.
Tamam, tüm sayfalara bakalım. Belki başka vazgeçersin.
Anne ben buraları boyamasam.
Sadece arabaları boyarsın. Anlaştık mı?
Tamam.
Zaten öyle değil mi?
Şimdi bütün şeylere bakalım.
Anne bir şey söyleyeceğim. Bu şimşek McQueen ne? Bu ne?
Bu şimşek McQueen, bu başka bir şey.
Bakalım. Bilmiyorum ki.
Bu Ven olsun, Venisane olsun, Vesane olsun bu Sane.
Tamam. Tamam, arkaya da bakalım. Arkadaşlara tüm sayfaları gösterin.
Şimşek
Dur bir göstereyim.
Burada da var.
Ama
Dur dur, bir dakika, burası da var.
Oğlum kaç tane var burada?
Bir sürü var. Bence bunu boya Efe.
bence de o çok güzel gözüküyor.
Kolay bu be.
Aa, burada da sticker var.
Burada da var.
Dur 9. Say bakayım.
Aa, ben görmemiştim ki burada.
1, 2, say.
Hayır, ben sayacağım.
9'dan baş.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aferin. Hadi şimdi
Toplamda 15 tane sticker var.
4, 4.
şey nerede o sayfa? Tek olan sayfa çok ileri gitti.
Dur. Dur dur. Dur Efe bir dur.
Anne bak. İki tane sayfa sticker var.
Ne, hangisini istiyorduk ya Efe? Bu mu?
Tek bir tane araba olan vardı, onu alacağım.
Ha, onu mu istiyor?
Hı.
Bu neydi?
Bunu boyamayacak mısın?
Bu değildi.
Oydu.
Bu değildi.
Bu da neydi?
Buydu.
Tamam, bu muydu? Hadi bakalım.
Buydu.
Hadi boya da arkadaşlar da görsün.
Buymuş. Bana şimşek maki siyah kırmızı olur.
Açayım. Dur bir açayım.
Bir de sarı bagajı sarı olur.
Ne?
Bagajı sarı mı olur?
Tamam, sarı.
Ama sarı bagaj şurası galiba.
Siyah. Bir de
Hayır, kırmızı.
siyah yok demedim mi?
Bırak, ne istiyorsun?
Tamam.
Siyah da buraya bakalım.
Mavi.
Hadi boya bakalım.
Mavi değil o.
Yok yok yok.
Mavi yok ki.
Hayır. <laughs> Burada da araba var.
Kırmızı.
Onu ben var mıydı?
Kırmızı.
Mavi.
Kırmızı kırmızı.
Kırmızı ver ablası.
Kırmızıyı vermedim mi?
Şu, vermedin şu değil mi kırmızı?
Şu.
Yok. Ha, o kırmızı.
O pembe.
Hadi boya bakalım.
İlk önce şeyden başlayacağım. Bagajdan.
Bagajı mı?
Ama ben buraya bagaj alalım. Arkadaşlar niye gözükmüyor? Sarı biliyor musun? Çünkü sarı olduğu için.
Neden görünüyor? Sarı olduğu için.
Gözüküyor gözüküyor sarı. Anlaşılıyor anlaşılıyor. Hadi. Hadi bakalım.
Buraya ne yapayım?
Ne renk istiyorsan onu yap.
Evet, burası şey olur.
Hadi ö.
Boyayabilir miyim? Gökyüzü.
Gökyüzü mü bu?
Ben onu gökyüzü diyebilirim.
Kırmızı.
Orada.
Ne oldu?
<laughs> Şakasını yapıyorum arkadaşlar. Oha demek çok ayıp.
Çok ayıp, evet. Öyle demek yok değil mi?
Nereye boyuyorsun? Orası gökyüzü görünmüyor.
Dur ablası bırak boyasın. Evet hadi devam et.
Ay, çok güzelmiş.
Arabayı bitirmeden ayı mı boyayacaksın? Ha tamam. Hadi arabayı boya, arkadaşlar görsün. Kırmızı renk.
Sarı.
Şimdi ne renk?
Ay, buralarda kırmızı.
Her yerinde kırmızı.
Ne renk istiyorsan o renk yap.
Ne?
Ne renk istiyorsan o renk yap.
Evet, burası neresi? Kaşı mı? Bu ne?
Bu ne bilmiyorum ben.
Şurası. Tamam.
Şimşek McQueen'in şeyini gösterir misiniz anne?
Ya.
Neyini? Dışına bak.
Dur bakalım.
Çevir.
Her yeri kırmızı.
Her yer kırmızı.
Ama istediğin rengi boyayabilirsin. İlla
Evet yani illa.
Aa dur ama.
Şimşek McQueen gibi.
Dur.
Hadi boya bakalım.
Ne yapmak istiyorsun?
Sen istediğin renge boyayabilirsin Efe'cim.
Evet.
İstediğin renge boyayabilirsin.
Ay özür dilerim arkadaş.
<laughs> Hadi devam et.
İstersem yani bu arada olur.
Hadi bakalım.
<clears throat> Çünkü sağlık kötü yediğim için yemeğe.
Bu ne?
Evet.
Bu kırmızı değil mi?
Hocam bu siyah ne?
Başka siyah var mı?
Yok yok. Al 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 al.
Bu yeşil. Bu hangi renk? Tamam.
Arkadaşlar güzel oluyor mu boyama? Bu to. Dur sen şuraya hangi renk boyayacağıma bak.
Ne oldu? Aa, kapat.
<laughs> Bence sen hayal gücüne bırak.
Bence de. <laughs> Çünkü kapatıp kapatıp açacak.
Neredeydik?
Dur dur dur. Çek kolunu.
Sayfa 3 müydü, 5 müydü, 100 müydü, 6 mıydı? Kaç abicim?
Bilmem sayfa kaçtı acaba?
Ha, burada.
İnşallah bugün boyarsın Efe.
İnşallah. <laughs> Biraz hızlı mı olsan diyoruz.
Hadi bakalım.
Boyamalar yavaş boyanır.
Öyle mi?
Hocam, evet hocam. Hocam öyle evet. Durun bir. Ağzım boyamayayım.
Her yeri kırmızı kalanları.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Bak bak yok.
Bu tarafa doğru gel arkadaşlar, seni göremiyor. Niye uzaklaştı?
Evet.
Bana birazcık yardım eder misin?
Ne yapayım? Ne yapayım? Kırmızıyı mı boyayım?
Kırmızı al şuraya boya.
Ay, özür dilerim. Sen de o zaman bunu boya.
Şuraya.
Zor geldi değil mi? <laughs> Bayağı.
Bu çünkü çok yavaş yapıyor.
Bu çok zor.
Çok mu zor?
Ben ona...
Aslında çok kolay.
Bu arkadaşlar bu simsiyah.
Ama
Simsiyah mı?
hayır, o siyah. Tamam, siyah olsun.
Aa, siyah kara.
Hadi boya.
Aslında bak istersen şurada da var resim. Dur çek.
Mavi de yapabilirsin.
Bu koyu mavi. Yani bazı yerleri siyah, bazı yeri baya baya koyu.
Ben siyah neredeydi?
Videonun sonuna gelecek birazcık arkadaşlar.
Ne?
<laughs> Videonun sonuna gelecekmiş birazcık.
Evet.
Ay ben boyayacağım bunu.
Az kaldı tabii. Ben bulacağım orayı. Diğer kırmızı nerede?
Hangi?
Orada yanında Efe, bak yanında.
Ben bunu
Alayım ben. Ben şu kaşını boyayayım. Şöyle.
ben boyasam.
Niye aynı?
Renk var. Siyah lazım.
Siyah.
Kalem nerede?
Dur dur dur. Ah dur gözünü çek. Ah.
Allah bana kırmızı lazım. Şuraya boş bırakmışım.
Hadi orayı da boya. Hadi hadi boş yeri de boya. Aferin.
Bitti.
Çok güzel oldu.
Bitti sayılır.
<laughs> Arkasındaki arabayı da tamamlayın.
O arkasındaki araba niye öyle gerçekten?
Düğün oldu saatten geldik artık.
Ne?
Bitti.
Göster arkadaşlara, çevir.
Dın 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 dın.
Evet, çok güzel oldu. Bence bir tane üzerine de sticker yapıştır arkadaşlara, öyle bitirelim.
Evet.
Aa!
Yapıştırmayacak mısın üstüne bir tane sticker?
Aa.
Aa!
Boşu boşuna niye kullanalım diyor.
Ama kaç tane var burada?
Bir tane seç.
15 tane sticker'ım var. Dur bekle. Şöyle çevirelim.
Bir tane seç arkadaşlar için.
Bak şu tam şimşek var.
Çünkü orada şimşek maske.
Ama istersen dur, arkada da var.
Ay.
Hemen çıkarma.
Yok yok, boş ver.
Yardım edeyim mi? <laughs> Evet.
Şu şimdi.
O zaman şuraya elini sok. Ben de çıkarım. Niye bu çıkmıyor?
Bu niye çıkmıyor? Yazma.
Gitmedi. Niye bıraktın?
<laughs> Efe.
Nerede sayfamız?
Çok ileri gittiniz galiba. Heh.
Hemen yapış.
Tamam, istediği gibi yapıştırsın.
Ters yapıştırma.
Güzel, ters yapıştırma.
Evet. Dur sana döndüreyim.
<clears throat> Ha, üstüne yapıştıracaksın. Boş yere yapıştır.
Ben şuraya döndüreyim, yapıştır.
İki tane şimşek McQueen olacak.
Tamam.
Yanına yapış.
Tamam. Şimdi göster arkadaşlara.
Arkadaşlar bakın.
Geç karşıya geç. Arkadaşlar sen orada göremez.
Arkadaşlar bir büyük şimşek McQueen, bir küçük şimşek McQueen.
Göster. Çok güzel oldu. Harika. Arkadaşlara görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüş.
Kameraya bak.
Görüşürüz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Tintine basmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.